Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere beşinci sınıflar Peygamberimizin Hayatı dersimizin birinci dönem birinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Ebrehe Abdülmuttalib'in develeri istemesine şaşırdı ve onu bu konuda eleştirdi. Onun develerin derdinde olduğunu söyleyerek bu durumu kendisine yakıştıramadığını dile getirdi. Bunun üzerine Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip Ebrehe'ye nasıl cevap verdi yazınız. Evet, Ebrehe ne yapacaktı? Kabe'ye saldırı düzenliyor. O yüzden e, Abdülmuttalib'in ve Mekkelilerin develerini çalmıştı. Onların gelip güya kendisinden özür dilemesini, kendisine af dilemesini, eman dilemesini, yani Kabe'ye saldırmaması için yalvarmalarını bekliyordu. Ancak Abdülmuttalip, develerin sahibi benim, sen bana kendi develerimi ver. Kabe'nin sahibi ise Allah'tır. Kabe'yi Allah koruyacaktır. O yüzden Kabe'nin sahibi Allah, Kabe'yi ve Mekke'yi senin şerrinden koruyacaktır diye emin ifadelerle Ebrehe karşı çıkmıştır. Ebrehe tabii ki bu duruma inanmamıştır. Kibirlenmiştir, gururlanmıştır ve Kabe'yi yıkmak için, hedefine ulaşmak için şeytani planını devreye sokmuştur. Birinci sorumuza bu şekilde yazacaksınız. Yani develerin sahibi benim, Kabe'nin sahibi Allah'tır. Dolayısıyla Allah Kabe'yi koruyacaktır. İkinci sorumuz, Ebrehe kibirlenerek ordusunun karşısında hiçbir gücün duramayacağını Abdülmuttalib'e söyledi. Ertesi gün askerlerine Mekke'yi kuşatmaları emrini verdi. Oradaki filler askerlerin tüm çabasına rağmen Kabe yönüne hareket etmedi. Bir süre sonra gökyüzünde sürü halinde ebabil kuşları belirdi. Kuşlar gagalarında taşıdıkları pişkin tuğladan yapılmış taşları Ebrehe'nin ordusunun üzerine bırakmaya başladı. Ebrehe'nin asla yenilmez dediği ordu ebabil kuşların attığı taşlar sayesinde yenildi. İslam tarihine bu olaya hangi isim verildi ve Kur'an'da hangi surede bu olay anlatılmaktadır? Evet, İslam tarihi Peygamberimizin altı yüz on yılında peygamber olmasıyla başlayan tarihtir. İslam tarihinde Ebrehe'nin bu saldırısı fil vakası olarak isimlendirilir. Vakanın gerçekleştiği yıla da fil yılı denilir. Fil suresinde Ebrehe tarafından oluşturulan fil ordusunun başına gelen felaketin büyüklüğünden Ebrehe'nin Kabe'yi yıkma planlarının boşa çıkarıldığından bahsedilir. Okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil ve ersele aleyhim tayran ebabil. Termihim bihicaretin min siccil fecealehum keasfin me'kul. Sadakallahul azim. Kısa surelerimizden ilk suredir. Elem Tera diye de bilinir.
İşte bu surede Ebrehe'nin Kabe'ye saldırısı ancak Allah'ın onları ebabil kuşlarıyla yok edilişi anlatılır. Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi? Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine balçıktan pişirilmiş taşlar atan sürü sürü kuşlar gönderdi. Nihayet onları yenilmiş ekin yaprakları haline getirdi diye Rabbimiz bu olayı bizlere bildirmiştir. Peygamberimiz de bu fil vakasından sonra dünyaya gelmiştir. Üçüncü sorumuz, kibirli bir insan olan Yemen valisi Ebrehe, Arapları kendi topraklarına çekmek ve Hristiyanlığı yaymak için hangi çalışmalar yapmaya başladı? Yaşadığı memlekete Sana'ya büyük bir kilise yaptırdı. Böylece insanlar kendi şehrine ticaret için gelecekler. Aynı zamanda da kiliseye girecekler. Araplar da böylece Hristiyanlaşmaya başlayacaklardı. Çünkü kilise Hristiyanların dini merkezi. Ebrehe'nin bu planı Mekke ve Kabe'ye çok önem veren Arapların tepkisine neden oldu ki zaten oraya da hiç kimse gitmedi. Dördüncü sorumuz, Peygamberimizin doğduğu çevrenin özelliklerine örnekler veriniz şeklinde. Peygamber Efendimiz yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir tarihinde Mekke'de dünyaya geldi biliyorsunuz. O zaman Arap toplumu İslamiyet'ten önce dini ve kültürel açıdan bozulmuş durumdaydı. Bireysel ve toplumsal hayatta yanlış inanış ve değerler vardı diyebilirsiniz. Yani putlara tapıyorlardı. Her türlü ahlaksızlık vardı, adaletsizlik vardı, haksızlık vardı diye yazabiliriz. Dördüncü sorumuz, İslam öncesi dönemin cahiliye dönemi olarak isimlendirilmesinin sebeplerini yazınız. Çünkü cahiliye dönemi demek onlar putlara tapıyorlar, soylarıyla övünüyorlar, kendi kabilelerini övüyorlar, her türlü hukuksuzluğu yapıyorlar, kibirleniyorlar, zayıfları eziyorlar, kadınlara değer vermiyorlar, kız çocuklarını diri diri toprağa dönüyorlar, gömüyorlardı. İşte tüm bu ahlaki açıdan yanlış olaylara işte cahiliye dönemi isim verilmiştir. Beşinci sorumuzda Arap Yarımadası İslamiyet'ten önce hangi farklı dinlerin ve inanış şekillerinin etkisi altındaydı? Tabii ki Arap Yarımadası'nda en yaygın inanç putperestlikti. Kabe'nin içi tamamen putlarla doluydu. Kendilerine herhangi bir zararı olmayan, hiçbir faydası olmayan putlara akılsızca tapmışlardır. Bu inanca şirk inancı denir. İnananlara da müşrik denir. Yani Allah'a ortak koşmaktır bu. Mekkeliler kendi yaptıkları bu putlara inanmışlar. Ayrıca Mekke'de Hazreti İsa'nın getirdiği ancak bozulan, Hazreti Musa'nın getirdiği ancak sonradan bozulan Hristiyanlık ve Yahudilik dinleri de vardı. Hristiyan ve Yahudiler de vardı. Ayrıca az da olsa Hazreti İbrahim'in getirdiği İslam dinine benzeyen tevhid inancı olan Haniflik dinine inananlar da vardır diye yazacaksınız beşinci sorumuza.
Altıncı sorumuzda Mekke'de çocuklar neden süt annelere veriliyordu açıklayınız. Evet, Mekke'nin havası, iklimi küçük çocukların, yeni doğan çocukların yaşaması için uygun bir ortam değildi. Çünkü bebeklerin iklim uygun olmadığı için sağlıklı bir şekilde büyümesini engelliyordu Mekke'nin çöl iklimi. Ve şehrin ileri gelenleri yeni doğmuş bebekleri hayatlarını daha uygun iklim şartlarında sürdürsünler, Arapçayı çok düzgün konuşsunlar diye yaylalıklarda yaşayan göçebe kabilelerdeki süt annelere verirlerdi. Onlar bunu yaparak çocukların sağlıklı büyümelerini, Arapçayı daha iyi konuşmalarını sağlarlardı ve belli bir miktarda para kazanırlardı. Peygamberimizin süt annesi Halime gibi. Ve geldik yedinci sorumuza. Hazreti Muhammed'in sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olandır. Ben de aileme karşı en hayırlı olanınızım sözü, yani hadisi şerifinin büyüklerine karşı davranışlarına örnek veriniz. Yani Peygamber Efendimiz bu şekilde hadisi var. Peki Peygamberimiz büyüklerine, aile büyüklerine nasıl davranmıştır? Peygamberimiz Hazreti Muhammed davranışlarına her yerde dikkat etmiştir. Aile büyükleriyle iletişiminde özenli ve uyumlu olmuştur. Her konuda ailesine danışmış, onların düşüncelerine saygı duymuştur. Sevgili Peygamberimiz ailesine ve büyüklerine yardımcı olmuş, ailesinin yaşadığı sıkıntıları kendisi de hissetmiştir. Sekizinci sorumuz, Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi ve anne babanıza iyi davranmanızı emretti. Onlardan biri veya ikisi senin yanında yaşlanırsa onlara öf bile deme. Onları azarlama. İkisine de gönül alıcı güzel sözler söyle. Yukarıda verilen ayetten hangi sonuçlar çıkarılır? Ayet Kur'an-ı Kerim'deki Allah'ın sözleridir. Kur'an-ı Kerim'de altı bin altı yüz altmış altı tane ayet vardır. İşte onlardan birisi de bu. Anne babaya öf bile demeyin ayeti. Cevabımızı şu şekilde yorumlayabilirsiniz. Her kişinin toplumda olduğu gibi aile içerisinde de tabii ki sorumlulukları vardır, değil mi? İnsanların ev işlerinde ailelerine yardımcı olması bu sorumluluklara örnek gösterilir. Ve kişinin anne ve babasına karşı sorumlulukları da çok önemlidir. Anne babalarımıza öf bile dememeliyiz, onları üzmemeliyiz, onlara çok güzel davranmalıyız diye ayetimizi açıklayacaksınız. Dokuzuncu sorumuzda aşağıda adları verilen yerleşim yerleri hakkında bildiklerinizi yazınız. Evet, burada bakın birinci sırada Mekke var. Mekke yirmi Nisan tarihinde, hangi ta- yılın tarihi bu? beş yüz yetmiş bir. Peygamberimiz yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir Pazartesi günü Mekke'de doğmuştur diye yazacaksınız. Hicrete kadar Mekke'de yaşamıştır diyeceksiniz. Peygamberliğini Mekke'de almıştır diyebiliriz. Medine ise altı yüz otuz iki yılında Peygamberimizin vefat ettiği, altı yüz yirmi ikiden altı yüz otuz ikiye kadar yaşadığı yerdir ve mezarı Peygamberimizin Medine'dedir diye yazabilirsiniz. Sa'doğulları yurduysa Peygamberimizin süt annesi Halime'nin memleketi. Peygamberimiz dört yaşına kadar süt annesi Halime'nin yanında kalmıştır diye bir cümle yazacaksınız bu kelimelerimizin karşısına. Ve son sorumuz. Şuraya da doğdu öldü yazalım. Unutmayın. yirmi Nisan beş yüz yetmiş birde doğdu. altı yüz ikide öldü Peygamberimiz. Mezarı da Medine'de. Mekke'de doğdu. Medine'de vefat etti. Peygamberimizin ahlakının yüceliği Kur'an-ı Kerim'de hangi ayet ile ifade edilmektedir? Ayetin Türkçe anlamını yazınız. Evet, Kur'an-ı Kerim'de Allah Peygamberimiz için sen elbette yüce bir ahlak üzeresin buyuruyor. Başka bir ayette de üsve-i hasene olarak buyuruyor. Yani Müslümanların örnek alması gereken bir ahlak. O yüzden Müslümanlar kendilerine Hazreti Muhammed'i örnek alırlar. Onun yaşadığı gibi yaşarlar. Onun inandığı dine inanırlar ki ahirette kişi sevdiğiyle beraber olacağı için Hazreti Muhammed'in gittiği cennete Müslümanlar da gidebilmek için onu kendisine rehber edinirler. Evet sevgili beşler, beşinci sınıf Peygamberimizin Hayatı dersimizin örnek sınav çalışması bu şekilde. Kitabınızdan öğretmenleriniz sizlere çalışın dediği bölümlere de çalışın. Hepinize tüm sınavlarınızda başarılar diliyoruz.